Industry has to match the groundbreaking pace of science.
Avrupa Birliği kurumlarının liderleri Suriye'nin yeniden inşasını desteklemeye hazır olduğu mesajını verdi.
But Europe has invested billions of euros in capacities.
Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Esed'in zalim diktatörlüğünün çöktüğünü belirterek bölgedeki bu tarihi değişim fırsatlar sunuyor ancak risksiz de değil, Avrupa Ulusal Birliği ve tüm azınlıkları koruyan bir Suriye devletinin yeniden inşasını desteklemeye hazır ifadelerini kullandı.
We do not intend to restrict companies.
Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Avrupa ve bölge liderleriyle iletişim halinde olduklarını ve gelişmelerin izlendiğini kaydetti. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Antonio Costa da Avrupa Birliği Suriye halkı ile daha iyi bir gelecek için çalışmaya hazır değerlendirmesini yaparken Avrupa Parlamentosu Başkanı Roberta Metsola da bundan sonraki adımların diyalog, birlik, temel haklara saygı ve uluslararası hukuk çerçevesinde atılması gerektiğini vurguladı.